Yakup, bu kadar uzun devre mi olur oğlum? Kaç haftadır maç yok. Canım sıkıldı.
Çok ense yaptı bu futbolcular Hüseyin. Kaç haftadır maç yapmıyorlar ya.
Sıkıntıdan patlıyorum Yakup. Sıkıntıdan patlıyorum. Ulan maçsız bu hayat çekilir mi be? Özledim Bursa'yı. Yeşil! Beyaz! Yeşil! Beyaz! Yeşil! Beyaz!
Babamı görecektin Hüseyin abi. Hatice altınları bozdurup motor aldık deyince resmen kafayı yedi.
Mal sizin malınız oğlum. O ne karışıyor ki?
Neyse canım, artık rahatız.
Nasıl rahatsınız? Bundan sonra bittiniz siz Şükrü. Benim bildiğim seyyar tayyar bunu yanınıza koymaz. Ölene kadar başınıza kakar o motoru. E, buyurun, hoş geldiniz.
Ha, merhaba, ben avukat Gülen Yılmaz.
E, kimi aramıştınız?
Bakın arkadaşlar, benim çok zengin bir müvekkilim var. Daha doğrusu vardı. Dün akşam kendisini kaybettik, vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Başınız sağ olsun.
Fakat sorun şu ki e, bu benim merhum müvekkilimin cenazesini kaldıracak adam yok.
Nasıl yok?
Hiç kimse sevmezdi kendisini. Yani korkarım cenazesine hiç kimse gelmeyecek. Bir tek oğlu var.
Biz gelip bir el atarız sevabını abicim. Merak etme sen.
Tam da ben size bunu söyleyecektim. Eğer cenazeye kimse gelmezse çok büyük rezalet olur. Yani basının alay konusu oluruz.
Gömeriz biz. Sen hiç merak etme.
E, gömeriz tabii abi. Elimize mi yapışacak?
Bütün arkadaşlarınızı toplayın gelin o zaman. Yani cenaze ne kadar kalabalık olursa o kadar iyi.
Siz hiç merak etmeyin. Uğur Mumcu'nun cenazesi gibi kalabalık toplarız.
Peki böyle cenaze töreni sırasında ağlayabilir misiniz?
Cenazeyi kaldırırız da hiç tanımadığımız bir adam için nasıl ağlarız onu bilmiyorum.
Ağlarız Şükrü, ağlarız. Ama oyunculuk parası alırız.
Evet.
Sadece cenaze olsa sevabına gömerdik.
Hüseyin doğru söylüyor. İşin içine ağlama olayı girince tiyatroculuk oluyor. E kaşemizi de konuşalım.
Yani ücrete tabi.
Ya para konusunu merak etmeyin. Onu hallederiz. Adam başı iki yüz elli lira vereceğim size.
iki yüz elli lira mı? iki yüz liraya ben bir hafta ağlarım ya.
Hem de öz babamız ölmüş gibi içli ağlarız.
Peki, mümkünse bayanlar da olsun cenazede.
Bayan mı? Ha, bizim Emine ile Hatice'yi de alırız.
Alırız tabii abi. Hatice'nin çizgi filmlerde bile ağlama özelliği var abi. Dokunsan hemen salya sümük.
Tamam o zaman. Ben bu işi olmuş biliyorum.
Tamam abicim.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Yalnız kapara almadık. Dümen olmasın.
Yok bu abi, avukatmış, caymaz o.
Çok cillop bir iş bu Hüseyin. Cenazeye gideceğiz, gömeceğiz, palavradan iki damla gözyaşı dökeceğiz. Aynen iki yüz kağıt. İndire Gandhi.
Haftada iki cenazeye gitsek dört yüz lira yapıyor abi.
Neden büyük düşünmüyorsunuz oğlum? Neden haftada iki cenazeye gidiyoruz?
Hüseyin doğru söylüyor. Hafta ne? Her gün iki cenaze kaldırırız. Bir öğlen bir ikindi.